Selam dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün akşam itibariyle saat sekizde P S doksan dokuza güncelleme geldi. Evet. P S doksan dokuz güncellemesinde neler geldi derseniz arkadaşlar, biliyorsunuz ki e, rank on bir geldi, on ikiye yükseltiliyor. altmış üçten altmış yediye kadar e, bölümler geldi. Bu bölümlerde arkadaşlar yine hızlı bir şekilde kasılıp e, son pet olarak arkadaşlar ben plazada sattım çıkarıp arkadaşlar, ama yine ben size göstermeye çalışayım bakayım bir. Şu üç yüz otuz üç K değildi arkadaşlar. Bu en yüksek petin bir altı oluyor. Hemen sizlere en yüksek petin, şu en yüksek petin normali arkadaşlar. Bunun Rainbow. Rainbow'unu biz çıkardık ama sattık. dört yüz K'ya, üç yüz elli K'ya gidiyor ama ben inanın çok uyguna verdim. yüz elli K'ya sattım arkadaşlar tanesini. Şu anda elimde yok. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme ile şöyle üstte gördüğünüz gibi tam böyle videoya da denk geldi. Santa Event'i denk geldi arkadaşlar. Santa Event'ini getirdiler. Shop'tan başlıyor event arkadaşlar. Geldiği zaman Santa e, son bölgeye kadar altmış yediye kadar bizlerle beraber gidiyor. Biz takip ediyoruz onu. Güncellemede evet şimdi ne geldi? Hemen şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Update bir diyor. Update üç. Biz üçe bakacağız. Araya geldi. Petler geldi. Ek geldi. Rank geldi. Yeni upgrade'ler geldi. İşte potionlar olsun, kitaplar olsun, boostlar olsun. Bunları beş, altı, yedi yapabiliyoruz arkadaşlar. Shiny'de bildiğiniz üzere Shiny elli taneydi. Onu yetmiş beşe çıkardılar patileri. Arkadaşlar şimdi videoda şu anda onları bulacağız sizlere. Ayrıyetten de biliyorsunuz, biliyorsunuz ki şu Titan giftlerinden bunlardan sizlere onları da elliden yetmiş beşe çıkardılar arkadaşlar. Ee, ayrıyetten tier altı enchant diyor. Tier yedi potion diyor işte benim dediğim gibi arkadaşlar. Christmas Day gift geldi. Sip event geldi. İşte bu aynı Santa Paws, ee, daha demin çıkan Santa Paws'ın Noel Baba. Birden başlıyor altmış yediye kadar takip ederek sizlere bol bol şey veriyor. Titanikler uçma geldi arkadaşlar. Titaniklerin uçması. Bug'lar sözde fixlendi diyor ama biz yine bir bug bulduk. Onu bildireceğiz. Başka da Exclusive Super Holiday Pack geldi. Başka da bir şey yok. Şimdi arkadaşlar biz sizlerle beraber bu hem giftleri hem de Shiny'nin ee, o patilerini sizlerle beraber e, bulacağız arkadaşlar. Discord'da şöyle sesimi açayım. Astro ile beraber devam edelim. Astro bizden önce buldu. Ee, beraber şimdi size de göstereceğiz. Bu videoyu da bu şekilde paylaşacağız. Astro devam edelim hadi.
Tabii ben videodan önce arkadaşlar biraz buldum, aldım ama bakalım kaç tane almışım hep beraber göreceğiz. Biri arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi tane bulmuşum ben video hariç. elli yediden devam edeceğim. Siz elli bir olarak algılayın arkadaşlar. yetmiş beşe kadar devam edeceğiz. Shop'un hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hemen gift'in arkasındaydı. Buradan devam ediyoruz. Hemen video çekmek için Astro'ya öncülük yaptık arkadaşlar ki zorlanmayalım diye. Gayet de iyi olur işte ise videomuz kısa olur, uzun olmaz. Biri de arkadaşlar kaçıncı bölge bura? Ben size söyleyeyim. Tam detaylı anlatayım. on beş, on beşinci bölge Forest'te arkadaşlar koca ağacın arkasında. Biliyorsunuz bu giftleri birleştirerek Titan gifti elde edebiliyoruz ve şu anda aşırı derecede oranından dolayı mı yoksa bug mı var? Çok fazla hugesini çıkardılar arkadaşlar. Ee, tabii ki biz yine çok şanslıyız. Hiçbir şey çıkaramadık. Yapacak bir şey yok. Videosunu çekelim. Belki sizlere yarar arkadaşlar. Bir tanesi de tam suya girdiğiniz zaman burada arkadaşlar. Burada kaçıncı bölge oluyor? Söyleyeyim size yirmi bir. Devam edelim Astro'yla. Şöyle hızlı bir şekilde devam ederken videoyu ne kadar uzun yani kısa tutarsak bizim için o kadar iyi olacak ki sizler de hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bura biliyorsunuz ellinci bölge Rabbit alanı. ellinci bölgede ilk kapının sağdaki kapının arkasında arkadaşlar. Evet, devam ki buralar. Dün ben size gift açma videosu çekeyim derken normal yayın açmışım arkadaşlar. O yüzden gift videosu gelmedi. on üç hemen hemen yirmi beş tane giftimiz vardı, Titan gifti. Bu arada bura yirmi sekizinci bölge arkadaşlar. yirmi sekizinci bölgede hemen sağda kaçıncı ev? İkinci ev arkadaşlar. Devam edelim Astro'cum. Şöyle hızlı bir şekilde devam edelim. Bu arada şunları da toplamayı alan başından shop'tan en son bölgeye kadar unutmayın arkadaşlar. Ne var ne yok toplayın arkadaşlar. Ee, çok fazla güzel şeyler veriyor. Potion olsun, enchant olsun, kitap olsun vesaire. Kesinlikle kaçırmayın. Ben bunları daha demin aldım. Astro'yu kaçırmayalım. Ha. Şimdi bura kaçıncı bölge arkadaşlar? otuz dokuzuncu bölge arkadaşlar. otuz dokuzuncu bölgede topluyoruz. altmış iki oldu bizde arkadaşlar. Onların hepsini göstereceğiz. Uy, nasıl kayıyor? Buzul bölgesi ya. Bekliyoruz. Hızlı bir şekilde devam edelim. Burada ne varmış ya? Hmm. Astro'yu. Astro. Neredesin Astro? Heh, tamam. Evet. Burak kaçıncı bölge hemen söyleyelim arkadaşlar. kırk beşinci bölge. kırk beşinci bölgeden de aldık. Devam ediyoruz.
Hızlı bir şekilde devam edelim. Arkadaşlar burası da kırk yedinci bölge. Hemen şu Botion'un arkasında alıyorsunuz. altmış dört oldu. Son bizde dokuz tane kaldı ama tabii ki biz bundan bir yedi tane sekiz tane fazla toplamıştık biliyorsunuz ki. Onları da göstereceğim. Burada kırk dokuzuncu bölgede arkadaşlar aldık. Devam edelim hızlı bir şekilde. Normalde yirmi beş taneyi geride değil ileride olsa daha kolay olurdu ama geriden atmış arkadaşlar. Ee, o yüzden bayağı bir bizi yıpratıyor. Bulmamız zorlaştırıyor. elli bir, elli birinci bölgede arkadaşlar. Ee, neredeydi? Ben burayı aldım muhtemelen. Evet, almamışım. Evin arkasında hemen solda arkadaşlar. Aldık. Devam edelim. Evet, şöyle burada bir yerde, evet ben almıştım sanki. Aa, bunu almadım. Evet. Bura kaçıncı bölge? elli ikinci bölgede hemen sağdaki ikinci evin içinde arkadaşlar. Devam edelim. altmış yedi olduk. Evet. Burası da hemen elli üçüncü bölgenin sağda yine gördüğünüz gibi altmış sekiz olduk. Devam edelim hızlı bir şekilde. Evet. Burada arkada bir yerde miydi? Neredeydi? Evet. Burada yine elli beşinci bölgede soldaki yerde arkadaşlar. Hemen şuradan geldiğinizde solda taşın arkasında. Devam ediyoruz. Evet. Burası da elli altı arkadaşlar. elli altıda büyük evin, sağdaki evin. Bu arada komik son diyor hala. Yanında. Devam edelim. Son beş kaldı arkadaşlar ama size göstereceğim bir yedi sekiz tane daha var. elli yedide arkadaşlar şu klan birincisinin hemen arkasında. Devam edelim. Evet. Bu kapının elli sekizinci bölgedeki kapının sağında hemen. Aldık arkadaşlar bunu da. Evet, devam edelim. Evet, buradan sonrasını muhtemelen ben topladım arkadaşlar. Buraya yine sırasıyla arkadaşlar. Bunu da almamışız. yetmiş üç oldu. Devam ediyoruz. Burası da arkadaşlar elli dokuzuncu bölge. Evet. Astro nereye gitti göremedim ben Astro'yu. İleriye mi gitti Astro? Ay, kaybettik.
Geldim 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 geldim. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Evet. Burada arkadaşlar. Bura kaçıncı bölge hemen söyleyelim. altmış dördüncü bölgenin hemen sağda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu da almış bulunuyoruz. Son bizde bir tane kaldı ama daha devamını göstereceğim ben size arkadaşlar. Bakın bunu almışım gördüğünüz gibi. Hemen aynı yerin solunda. Devam edelim. Evet. Burada ondan sonraki bölüm, yani altmış dörtten sonra altmış beşte. Burada almışım bunu. Devam edelim. Hemen sonra solunda arkada arkadaşlar. Ee, şu evin arkasındaydı galiba. Aynen. Bunu da aldım. Devam edelim. Hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Ve burası arkadaşlar altmış altıncı bölge ve şu en sonda. Evet, devam edelim. Bizde hala bir tane kaldı. Biz bir taneyi bulamamışız demek ki. İnşallah bulacağız onu da. Bu arada benim hesap burada kasıyor arkadaşlar. Son bölgede gördüğünüz gibi. Evet, burada trenin altında arkadaşlar. Ve bizde bir tane kaldı. Bir tane eksik. O bir tane eksik de acaba nerede? Bunu da aldım. Bunu da biliyorum. Bunu da aldık arkadaşlar. Son bölgenin trenin karşısında hemen. Aa, burada ne varmış bu arada? Birini yatırmışlar yere arkadaşlar bu arada. Astro sanki bir tane eksik gibi ya. Nereyi kaçırdık biz acaba?
Birini atlamış olabilirsin Sema abi. Kapının orada bir yer vardı. Onu aldın mı?
Kapının oraya hemen elliye bir gidelim tekrardan hızlı bir şekilde. Bakalım.
elli değil.
Hangi kapı? ellideki kapı değil mi?
Ee, dur yirmi, ben sana dur sayısını vereceğim.
Şöyle ben hızlı bir şekilde bakacağım yine arkadaşlar. Bak yine de ne kadar ayarlasak da kaçırdığımız oluyor arkadaşlar.
yirmi sekizde Sema abi.
yirmi sekizde. yirmi sekizde sanki aldık diye biliyorum ama hemen bakalım ya. yirmi sekizde nerede dedin?
Kapının ağzında.
E bunu aldım, bunu aldım, bunu aldık.
O zaman başka bir yerde eksik yaptık.
Bir yerde eksiğimiz var. Evet. Bu bir yerdeki eksiği nasıl bulacağız şimdi? Gelelim videoda. Bakalım hızlı bir şekilde arayıp bulmaya çalışalım arkadaşlar.
Bir tane eksik herhalde.
Dur Semi abi.
Nasıl?
Dur Semi abi, bulacağım.
Bakalım. Bu arada patilerden de yetmiş beş tane geldi ama onların da ayrı bir videosunu çekeriz arkadaşlar. İlk önce şu, şu şeyleri bir halledelim. Shine'leri efendim.
Şey sen de şu teşkilatı var.
Şu anda sırası değil abicim, videodayım. Şu anda sırası değil. Birazdan. Şu videoyu bir çekelim. Son bir tane kaldı. Onu bir hızlı bir şekilde bulalım. Sanki buldum mu? Evet. Arkadaşlar buldum onu da.
Kusura bakma.
otuz üç otuz üçüncü adada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu soldan geldiğiniz zaman en solun en sonunda ve yetmiş beş taneyi tamamlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Bir de ayrıyetten patiler var arkadaşlar. Patilerin de e, ayrıyetten onun videosunu da ayrı atacağım arkadaşlar sizlere. Birkaç güne muhtemelen onu hatta gün olarak da e, uzatmak istemiyorum. Çünkü hızlı bir şekilde sizler de alın ki shiny çıkma olasılığı yükseliyor arkadaşlar. E, sizler de bunlardan yararlanın. Biliyorsunuz ki Nonolive ve ayrıyetten Nonolive harici de TikTok'ta yayın yapıyoruz arkadaşlar. Yayınlarımıza da gelirseniz bol bol pet e, ve ayrıyetten farklı oyunlar da oynuyoruz. Bizlere katılabilirsiniz. Klana gelmek isteyen varsa da klanımız var arkadaşlar. Çok bir yüksek bir klanımız değil ama e, üç seviye, dördüncü seviye yapacağız inşallah. dördüncü seviyede otuz üç milyon para istiyor. Onu yükseltmeye çalışacağız inşallah. dördüncü seviye yaptığımız zaman arkadaşlar bize damage veriyor. Şu anda zaten bir damage'imiz var artı on iki. Ayrıyetten de e, lucky oranını da yükseltecek. Bizlerin de işine yarayacak ama otuz üç milyon da az para değil arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Bu arada biz de rankımızı on bir yaptık. İnşallah bugün bu görevleri bitirip rankı fullleyeceğiz arkadaşlar. on iki var mı yoksa bir önceki videodaki gibi, yani daha doğrusu güncellemedeki gibi arkadaşlar bir rank yapıp bitirecekler mi yine hep beraber sizlerle göreceğiz. Bu tarzda videolar istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlar kısmında belirtin ki uzun zamandır biliyorsunuz ki video atmıyorum. Dün bir nasiplendik. Onda da yirmi beş tane falan egg açalım dedik. Onda da kayıt almamışız. Nasibimizde yokmuş arkadaşlar. Bu şekilde bir video atalım dedik. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Esenle kalın arkadaşlar.